Abi.
Eğer seninle kavga etseydim ya da seni azarlasaydım beni orada bırakıp o otobüsle gidecektin, öyle değil mi ha?
Hayır, seni asla bırakmayacağım. Ben her zaman senin yanında olmak istiyorum ama...
Dinle beni. Ama ve eğerler yok. Nereye gidersen git peşinden geleceğimi biliyorsun, öyle değil mi?
Emin misin? Beni asla bırakmayacaksın değil mi?
Hiçbir zaman. Bunu kendine benden intikam almak için yaptın değil mi? Beni çok kızdırdın. Seni acı çekerken görmeye dayanamadığımı sen de biliyorsun Akşu. Susuzluktan acı çekiyorsun. Sonunda intikamını aldın işte. Şimdi kalk ve biraz su iç. Hadi. Suyunu iç.
Sen, buradaki sen miydin?
Özür dilerim, ben sadece yardım etmeye çalışıyordum.
Sana yardımını istemediğimi söylemiştim değil mi?
Beni neden sürekli azarlıyorsun?
Çünkü beni hiç dinlemiyorsun.
Seni otobüste dinledim zaten ve bana çekilmemi söylemiştin. Bayıldınız. Ben de sizi bu kliniğe getirdim. Bak, senin telefonun sen yere düşünce kırılmış. Tamir etmeye çalıştım ama maalesef işe yaramadı. Bu yüzden ailene haber veremedim. Tamam, lütfen sakin ol ve biraz su iç. Tamam, su istemiyorsan limonata var, onu içebilirsin. Hem de taze sıkılmış. Limonata yapılırken bakmazsan seni kandırırlar. Ya şekeri fazla olur ya da fazla su koyarlar. Al lütfen. Sana çok iyi gelecektir. Lütfen. Tamam, dur dur. Sakın kalkmaya çalışma, tamam mı? Dinle, dur dur. Sakın, sakın kalkma. Hey, nereye gidiyorsun? Dur dur dur. Bekle, doktoru çağıracağım. Bekle. Doktor. Doktor.
Evet.
Hayır.
Anlamadım.
Bakın, demek istediğim kaçmaya kalkınca sizi çağırdım. Hayır. Aslında kendine gelince doktor, doktor diye bağırdım. Kendine geldi.
Evet ama böyle bağırmana hiç gerek yoktu.
Evet, haklısınız.
Lütfen dışarı çık.
Tamam. Doktor, ona biraz limon suyu içirin, olur mu? Yani beklerse bozulacaktır.
Merak etme.
Annem iyi mi?
Durumunu takip ediyoruz. Hem stresli hem de travması var. Umarım bir an önce sağlığına kavuşur. Her neyse. Abhimanyu, bence Arohi için bir kadın doğum uzmanından randevu almalıyız. Şokta olması bir yana aynı zamanda travma yaşıyor. İyice muayene edilmeli. Umarım bebeğinin durumu iyidir. Lütfen sen bir randevu ayarla, ben de testlerini yapayım.
Tamam.
Durumunuz malum, o yüzden daha dikkatli olmalısınız.
Ben iyiyim doktor. Teşekkürler. Lütfen beni taburcu edin.
Lütfen oturun. Evet, yataktan kalkmayın. Beni anlamaya çalışın. Şu anda bünyeniz çok zayıf. Üzgünüm ama kendinize dikkat etmezseniz bebeği kaybedebilirsiniz. Sadece kendinizi değil, bebeğin hayatını da düşünmek zorundasınız.
Akshara, çok üzgünüm. Kalp atışı alamıyorum. Maalesef bebeklerin artık yaşamıyor. Çok üzgünüm.
Zor bir hamilelik geçiriyorsunuz. Kendinize ve bebeğinize dikkat etmelisiniz.
Siz diplomanızı parayla mı aldınız? Ne biçim doktorsunuz?
Olamaz. Şimdi de doktoru azarlamaya başladı. Yine beni azarlamaya başlamadan gidip doktorun yazdığı ilaçları alayım. Ah tanrım.
Ben evet hamileydim. İkizlerim vardı ama sonra neden bahsediyorsunuz? Bir süre önce düşük yaptım.
Hanımefendi bakın. Tıbbi geçmişiniz hakkında bir fikrim yok. Ama ikiziniz olduğunu siz söylediniz. Belki de haklısınız. Şimdi düşük yaptığınızı söylediniz. Doğru olabilir. Ama size söylemem gereken tek şey, yani durumunuza bakarak, neyse ki bebeklerinizden biri hala hayatta.
Efendim, hiçbir şey yemediniz. Bünyeniz çok zayıf düşecek. Lütfen bu protein barını yiyin. Bakın şu anda bir doktor gibi görünmüyorsunuz. Sanki yatan hasta gibisiniz. Önce Bay Nil, şimdi de Bayan Mancari ve sizi hasta olarak yatakta görmek istemiyorum. Efendim, eğer size bir şey olursa biz ne yaparız hiç düşündünüz mü? Lütfen efendim, ısrar ediyorum. Lütfen bunu yiyin. Annenizin hatırı için beni kırmayın.
Lütfen efendim. Lütfen.
Benim bebeğim mi? Ama bu nasıl olabilir?
Hanımefendi, gerçek bu. Bu kadar ciddi bir şeyi emin olmadan size söylemezdim. İkizlerinizden birinin kalp sesini duydum. Gayet güzel atıyordu. Yani bebeklerinizden biri hala yaşıyor.
Kalbi atıyor mu?
Bakın, daha önce böyle mucizeler çok oldu. Düşükten sonra ikizlerden birinin yaşadığına çok rastladık. Hanımefendi, lütfen biraz su için ve biraz sakinleşin.
Telefonum nerede benim?
Hanımefendi bakın, böyle ani tepkilerde bulunmayın. Bebeğin sağlığı için iyi değil. Sakin olmaya çalışın.
Evet.
Hanımefendi, telefonunuz kapalı. Sanırım şarjı bitmiş. Bu telefona uygun şarj aletim var. Size gönderebilirim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Tamam.
Lütfen sakin olun.
Abi duydun mu? Bebeğimiz hayatta. Uzun süre sonra nihayet Tanrı bize harika bir haber verdi abi.
Alo.
Annem nasıl Abhimanyu?
Şu anda iyi. Muayene için bir doktor göndereceğim. Her şey yolunda.
Tamam. Bir gelişme olursa bana lütfen haber ver.
Umarım her şey yolundadır.
Ne? Patankot mu?
Söylesene, bir haber mi var?
Kara? Aa, polisle birçok yere gidip kamera kayıtlarına bakmış. Birinde Akşu Patankot'a gitmek için otobüse binmiş.
Ama Akşu'nun öyle bir yerle hiçbir alakası yoktu. Öyle değil mi? Belki de kaybolduğunu düşündü ve yanlışlıkla o otobüse bindi.
Bir arkadaşı vardı, hatırladın mı? Okulu bitince Patankot'a gitmişti.
Ay, neydi adı? Ponam'dı. Adı P harfiyle başlıyordu.
Priya.
Aha, evet, Priya.
Evet, Priya. Priya.
Peki bizde telefon numarası var mıydı?
Telefon defterine bir bakayım.
Ben de Kayra arayayım, sosyal medyadan bu kız kimmiş bir araştırsın.
Maniş, önce ilaçlarını al. Yine tansiyonu yükselecek. Ayrıca dün akşamdan beri hiçbir şey yemedin lütfen.
Şu anda bir şey yiyecek halim yok, canım da istemiyor zaten. Torunlarım bu haldeyken ne bir şey yiyebilir ne de bir şey içebilirim. Hatırladınız mı? Düşüp bir yerlerini incittiklerinde bile ne kadar endişe ederdik. İçlerinden biri ağladığında hepimiz bir an ne yapacağımızı şaşırırdık. Evin içinde bir oraya bir buraya giderdik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.